Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Amerika Birleşik Devletleri'nin dondurulmuş Rus varlıklarını Ukrayna'nın yararına kullanması yönündeki kararına cevap vereceğini belirterek, bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin imajına telafisi mümkün olmayan zararlar verecek, dedi. Rus haber ajansı TASS'a açıklamalarda bulunan Peskov, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin dondurulmuş Rus varlıklarını Ukrayna yararına kullanmayı öngören yasa tasarısını onaylamasını değerlendirdi. Kabul edilen bu yasaya Moskova'nın ne şekilde karşılık vereceği sorusunu yanıtlayan Peskov, eğer bu gerçekten böyleyse Amerika Birleşik Devletleri bunun hesabını vermek zorunda kalacak. Muhtemelen herhangi bir zaman kısıtlaması olmayacak. Bunu çıkarlarımıza en uygun şekilde yapacağız, şeklinde konuştu. Peskov, dondurulmuş Rus varlıklarına el konulmasının ise Amerika Birleşik Devletleri'nin imajına darbe indireceğini ifade ederek şunları kaydetti. Rus varlıklarına el konulmasına ilişkin yasaya gelince ayrıntıların çözülmesi gerekiyor. Her halükarda, eğer gerçekten varlıklarımıza el konulması söz konusu ise, bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin imajına telafisi mümkün olmayan zararlar verecek, ülkedeki birçok yatırımcıyı yatırdıkları parayı kurtarmaya zorlayacaktır. Çünkü devlet mülkiyeti başta olmak üzere özel mülkiyetin dokunulmazlığı ihlal edilecek. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova da Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen yasa ile ilgili olarak sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Ukrayna'ya yardım içeren bu yasanın dünyadaki krizleri kötüleştireceğini belirten Zaharova, Kiev rejimine askeri yardım terör faaliyetlerinin doğrudan desteklenmesi, Tayvan'a askeri yardım Çin'in iç işlerine müdahale, İsrail'e yardım ise bölgede benzeri görülmemiş gerginliğin artması anlamına geliyor, ifadelerini kullandı. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya yardımını kapsayan bu tasarıyı kabul etmesinin savaşın kurbanlarını en üst düzeye çıkaracağı değerlendirmesinde bulundu. Medvedev, esas olarak doyumsuz askeri sanayinin boğazına inecek olan 61 milyar kanlı dolara rağmen elbette zafer kazanacağız. Güç ve gerçekler bizimle, şeklinde açıklama yaptı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin ülkesine 61 milyar dolarlık yardımın onaylanmasının, Ukrayna halkının hayatının korunmasına yönelik bir karar olduğunu bildirdi. Söz konusu kararın verilmesini uzun bir süredir beklediklerine dikkati çeken Zelenski, bu yardımının faydasının ön cephede savaşan Ukraynalı askerlerin ve yerleşim yerlerinin hissedeceğini belirtti. Zelenski, yardım paketimize destek veren herkese teşekkür ediyorum.
Bu hayatın korunmasına yönelik bir çözümdür, şeklinde konuştu. Temsilciler Meclisi'nin kabul ettiği tasarının, yakın bir süre içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda onaylanarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a gönderilmesini beklediklerini kaydeden Zelenski, Rusya'nın enkaz altına gömmeye çalıştığı ülkemize, bağımsızlığına, halkına ve yaşam tarzına verilen her türlü desteği takdirle karşılıyoruz, dedi. Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri'nden alınan yardımı savaşta Rusya'yı yenmek için kullanacaklarını belirtti. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi, bugünkü oturumda Ukrayna, İsrail ve Tayvan'a yönelik 95 milyar dolarlık yardımın sağlanmasına, dondurulmuş Rus varlıklarının Ukrayna yararına kullanılmasına ilişkin yasa tasarısını kabul etmişti.